Arkadaşlar merhaba. Düşünen biz miyiz acaba? Yoksa düşünce bizi yöneten mi?
Arkadaki bir tane küçük çiçek vardı. O sürekli konuşuyordu.
Gerçekten düşünceleri izlemeye başladığında aa burada bir çılgın var demeye başlıyor.
Geçmişe götürüyor, gelecekle korkutuyor. İllüzyon yani. Oysa ben andayım, şu andayım, oturuyorum ama korkulara eğer ona takılıp gidersem o neler yazarım, neler çizerim, neler kurgularım. Aa dedim, nasıl yani? Hepsini ben yapıyormuşum kendim. Kendi kendime doluymuş ki zihin yani hiç durmadan konuşuyordu.
Evet. Onu kontrol etmesi kolaylaştı.
Onu dinledikçe kontrol etmesi kolaylaştı. Artık şimdi gelmiyor.
Hı hı. Şu anda zihnin rahat. Bir çocuk gibi durun.
Aynen duru. Hiçbir şeye mesela bu aralar çok büyük bir sıkıntılar yaşıyoruz.
Çok. Hı hı.
Ama benim için sıkıntı değil.
Aynen.
Önceden olsaydı eyvah kıyametler kopardı, oydu buydu.
Aynen.
Geçmişte yaşamıyorum. Gelecek kaygım da yok. Şu anda çok hayatım için sorun olabilecek bir dönemden geçiyorum. Yani eski Ayşe için söylüyorum bu çerçeveyi. Şu an Ayşe onu deneyim olarak görüyor.
Kendini, düşüncelerini kontrol edip arkadaki küçük çiçeği dinlemezsen büyük çiçeği boğmasına izin vermezsin.
Hı hı. Hı. Zihin otomatik olarak düşünüyor. Zihin böyle bir alışkanlık edinmiş. Sabahtan akşama kadar düşünüyor. Yaşam sevincimizi sömürüyor. Çünkü biz onun zihninden geçen olumsuz düşünceleri yakalayamıyoruz. Ona dışarıdan bakamıyoruz çünkü dediğim gibi düşüncenin biz kendimiz olduğunu sanıyoruz.
Hayatın içinde her şeyi o kadar otomatik ve alışagelmiş yapıyoruz ki
Evet.
fark etmiyoruz. Aslında farkında değiliz. Yani anda değiliz. Her birini deneyimledikçe farkındalıklarım arttı. Her biri benim için bir oyun gibiydi. Aa, meğer hiç susmayan bir zihinle yaşıyormuşum.
Mesela bir iş yapıyorum. Ya geçmişte yaşıyordum ya gelecek.
Düşünce aynı zamanda anda kalmamıza engel oluyor. Gün içerisinde yaşayacağımız güzel anları, yaşama sevincimizi de öldürüyor. Aynı zamanda yetmiyormuş gibi bilinçaltının manipülasyonları, bilinçaltının tehdit olarak algıladığı şeyleri de günümüze taşıyor. Böylece korkmayacağımız, kaygılanmayacağımız şeyde bile bize sakınmamıza sebep oluyor. Yetmiyor. Düşünce aynı zamanda duygu ve hislerle etkileşim halinde olduğu için duygu ve hisler de biliyorsunuz bedenimizde tezahür eder. Kasılmalar, yanlış nefes alma durumları vesaire. Düşünce bizim bedenimiz, duygu, hislerimizle de ilişki halinde olduğundan dolayı sürekli bizim moral seviyemizde değişir. Gün içerisinde moral seviyemiz bir şekilde sürekli değişir. Ama işte kişilere yorarız, olaylara yorarız vesaire. Arkadaşlar bunların sebebi biz kendi merkezimizde değilizdir. Düşüncenin, duygu ve hislerin kontrolü bizde değildir. Bizde olmadığında gün içerisinde bizi duygular, hisler, olaylar, kişiler, düşünceler hepsi bizi manipüle eder ve bizi onlar yönetir. Olsun.
Duyularını daha net anlamaya başladım.
Kaslarımı kontrol etmeyi de öğrendim ben. Bütün çalışmaların arkasından bir şükür hali geldi bende.
Gözlemlediğim zaman O ağrılar geliyor. Önceden 3 gün sürüyorsa şu anda yarım gün sürüyor.
Kendini gözlemlemek, kendini düzeltmektir.
Evet, evet. Sizden önce mesela artık şöyle kabul ediyordum. Evet, galiba yatalak kalacağım. Yani araştırmalar, yaptığımız araştırmalar, doktorların söylediği
Bir de uykusuzlukla sorunu vardı. Doğru mu?
Evet, uykusuz en ufak bir şeyden demin söylediğim gibi saatte düşünce izlerken açtık onu.
Hı hı. Onu ikinci seviyede mi açtık? Düşünce izlerken açtık herhalde. Hı hı.
yani. Olduğumuz hali kabul edip gözlemde kalıp bu şekilde hayat güzel, çok güzel.